Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum kitaplığı kuracağız. Zaten aslında siz başlıkta da gördünüz ama ben her zamanki gibi girişlerde söylüyorum bunu. Ikea'dan yeni almış olduğum kitaplığımı kuracağız. Zaten siz bu kitaplığımı benim biliyorsunuz. İkişer tane bu kitaplıktan var bende. Ama bu iki tane kitaplığıma elimde olan mangalarım ve kitaplarım sığmadığı için ekstra bir tane daha almak durumunda kaldım. Ki ilerleyen zamanlarda bence bu kitaplık da etmeyecek. Bunun üstüne bir ekstra kitaplık daha alacağız gibime geliyor. Onun dışında kuruluma geçmeden önce şimdi bunu kuracağız beraber. Ondan sonra kitaplığımı falan düzenleyeceğiz. Bunları çekeceğim size. Neyse işte bendeki olan kitaplığın aynısından aldım. Ikea Billy. Herhalde öyle bir şeydi. Ben şimdi ekrana koyarım. Ikea Billy'ydi herhalde. Aynen. Önceden aldığımda bunların tanesi venge rengi. Renklere göre fiyatları değişiyor arkadaşlar burada. Benimkisi venge. Ikea'da Billy venge rengi. Zamanında aldığımda 600 liradan almıştım ben iki tanesini. Toplam 1200 lira tutmuştu. Ama şimdi sadece bir tanesi 1200 lira tuttu arkadaşlar. Yani her şey zam geldiği gibi bunlar da zam gelmiş gördüğünüz gibi. Gelmese şaşardık zaten. Başka onun dışında ne diyebilirim? Aynen 1200 lira verdim arkadaşlar. 100 küsür lira da taşıma bedeli olarak hani kargo parası gibi düşünün. Onu verdim ekstra üstüne bir de. Yani 1300-1400 lira gibi bir şey geldi bana. Siz bunu ekranda göreceksiniz. Ben şimdi tam onları bilmiyorum. Bakmam lazım ama üşeniyorum şimdi açıp bakmaya. Bunu söyledikten sonra şimdi bunu açalım. İnşallah tek başıma kurabilirim çünkü bu biraz büyük. Neyse bu girişi çok uzattık kardeşlerim. Haydi o zaman kuruluma geçelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Evet dostlar. Şimdi malzemeleri kutusundan çıkardık. Ayırmam gerekenleri sağa sola ayırdım ve sadece bunu yaparken bile şu an kan ter içinde kaldım. Şu an çok fena bir şekilde terlemiş bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi içinden şöyle bir kitaplık çıktı. Benim şurada almış olduğum kitaplığın ismi yazmakta. Billy. Ve bunun içinde şöyle biraz göstereyim. Kurulumu hakkında bilgiler var arkadaşlar. Yani bu adımları izlediğiniz takdirde yapamayacağınızı düşünmüyorum. Herkes yapabilir arkadaşlar. Buradan başlayacağız. Zaten çok kolay. Önceki deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Ama büyük olduğu için işte bazı yerlerde belki bir ufak yardımlar gerekebilir ama onları da kendim tek başıma çözmeye çalışacağım. Umarım yapabilirim. Şimdi şöyle içinden bir de vidalar, midalar, cartlar, curtlar çıktı. Onun dışında kurulum yaparken hangi araç gereçlere ihtiyaç duyacaksınız? Bir tane şöyle uyduruk kıytırık dalı, taş vidalar hatta. Şeyde çakmak için ufak ufak çivilerimiz var. Onlara çakmak için ihtiyacımız olacak buna. Ve bir tane de şöyle tornavida mı derler işte ne derler aynen onun gibi bir şey. O da plastik vidalar var, onları sıkmak için ihtiyacımız olacak buna. Onun dışında çok da ihtiyacımız olmayacak. Haydi o zaman geçelim.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna Hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious.
Şimdi arkadaşlar vidaları sokulması gereken yerlere soktum. Bu yaptığım işlemi aynı şekilde karşısındaki tahtaya da yapacağım. Bu vidaları sokacağım işte. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Bu yaptığımız işlemlerden sonra hepsini birleştireceğiz. Zaten kitaplık ortaya çıkmış olacak kardeşlerim. Aslında çok kolay yani, çok basit. Ben şimdi dediğim gibi aynı şekilde bunu da takayım. Ondan sonra geliyorum.
You hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi kütüphanemizin aslında iskeleti oluşmuş bulunmakta. Şu üst kısmı takmaya için annemi çağırdım çünkü deliklere birbirine vidaları birlikte denk getirmem falan gerekiyor. Onu tek başıma yapamayacağım için annemi çağırdım işte. Annem de yardım etti. Şimdi taktık. Aynı şekilde şunları, şunlar vardı ya takmıştık. Aynı şekilde bunları da şimdi o diğer kalan boşlukları takacağım, sıkacağım. Daha da sıkı ve sallanmasın diye işte. Bunları sıkmamız lazım sokup da. Bunları yaptıktan sonra arka kısmı var. Şu ince olan yer var ya, şurası. Yani kitaplığımızın arkası. Onu açacağız. Buraya sokacağız. Sonra çizeceğiz. Çivilerimizi çakacağız. Ve raflarımızı yerleştirdikten sonra kütüphane aslında bitmiş olacak. Sonra da kitapları falan yerleştireceğim işte, bakalım. Bu kısımları çekmeme gerek yok ya. Vallahi çok terledim. Şimdi kitaplığımızın arka tarafını çevirerek yatırdık. Şu orta kısımdan şöyle çizik atacağız. Hatta şöyle 3 tane atayım. Bunlar sınırlar. Aynısını buraya da. Şu an çok yoruldum ve çok terledim. Şimdi buraya şu görmüş olduğunuz arkası ince olan yere işte buradan sokacağız, şöyle hop tık oturtacağız. Sonra bu çekmiş olduğumuz çizgilerden arkasına da çizgi çekeceğiz cetvelle yardımıyla. Şöyle ortadan, çünkü arkası sabit dursun diye çivi çakmamız lazım. Alta, ortaya ve başa. Başa zaten belli olduğu için onlara çizmeye gerek yok. O şekildeydi. Şimdi devam.
what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make A statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence.
Ve sonunda bitti gençler. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunda bir eksiklik var diyenler olacaktır. Evet, eksiklik var gençler. Rafları daha takmadım, rafları ayarlamadım. Şimdi onları ayarlayacağım. Ondan sonra şöyle bir tozunu mozunu alacağım. Oraları size göstermem. Ondan sonra şuradaki boşluğa bu kitaplığı oturtacağız. Ondan sonra hemen arkaya geçiyorum. Şuradaki kitapları buna aktaracağız. Orada işte orası zaten bomboş olacak. Oraya da oradaki mangalarımı işte yan dizdiğim, üst üste dizdiğim mangaları oraya daha güzel bir şekilde istifleyebileceğim. Haydi o zaman kesmeden devam ediyoruz. Şu an gerçekten fark etmişsinizdir yani terden geberiyorum. Öldüm arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama devam, yapacak bir şey yok. Bu bugün bitecek arkadaşlar. Bugün bitecek.
Dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top.
Şimdi şöyle bir yakına geldim gençler. Görmüş olduğunuz gibi kitaplığımız hazır. Tek yapmamız gereken şuradaki gördüğünüz kitapların hepsini bu kısma taşımak. Ondan sonra mangalardan da işte şöyle görmüş olduğunuz gibi üst üste duranlara falan da filan da şuraya güzelce istiflemek. Ama burada bayağı bir boş yer kalacağını düşünüyorum ben. Çünkü buraya dolduracak kadar manga şurada yok. Artık oraya şekilli şükür edeceğiz, ne bileyim artık ona bakacağım. Ya da normal hızlı bir şekilde dizerim ben oraya. Onu ben sonra kendim bakarım videodan sonra veya bilmiyorum işte bakacağız ya. Hadi şimdi şuraya yerleştirme zamanı.
Taking off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell.
Evet. Ulan siz bu kısmı var ya, ya 30 saniye ya 20 saniye ya 15 saniye falan izleyeceksiniz ama yani affedersiniz de götüm çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok sıcak zaten. Sıcaklık adamı bitiriyor. Tek başına sıcaklık yetiyor. Neyse konumuza gelelim. Bu kısmı bu kısma taşıdık. Şuradakiler çizgi roman olduğu için onları orada bıraktım. Hatta belki çizgi romanları en alta alırım. Şu kısmı komple işte mangaydı, carttı, curttu, onunla o şekilde doldururum yani. Ama şu kısımlar şöyle bakıldığı zaman çok şey duruyor, kötü duruyor ya. Yani nasıl diyeyim size? Asimetrik duruyor ya. Mesela şurası çok dar, şurası çok dar, şurası çok aşırı geniş. Şurası dar dar, şu altlar geniş. Şimdi orayı kapatabilmek için nasıl yaparız? Ya da belki de hiç uğraşmam, yapmam ya. <laughs> Yoruldum gençler, vallahi yoruldum ya. Sadece belki şununla uğraşırım. Yani şu kısım görüyorsunuz. Burası eşit değil. Belki buraya eşitlemek için buraya alırım. Şurası da eşit değil ama niye eşit değil? Şimdi oraya şu en üst kısma, buradaki en üst kısma küçükleri koyarım. Yani şu mesela şu yanında durmuş olanları buraya koyarım. Bunlar oraya o şekilde sığar. Ama buraya şimdi sağ taraftakiyle eşitlemeye çalışırsam bu sefer de şu Akira'lar sığmayacak. O yüzden öyle kalacak orası. Yapacak bir şey yok oraya. Şuraya yapabileceğim bir şey var mı? Belki şuraya da bir tık aşağı alırım yine eşitleme babında. Şunu da bir tık aşağı alacağım herhalde. Bir de kirini alacağım yani. Çok bayağı bir tozlanmış yani. Of.
Ulan nereden giriştik bu videoya arkadaş ya? Öldüm ya. Neyse. Ben bunları yapıyorum, geliyorum. Buraya çekmeyeceğim videoya. Evet. Sildik, süpürdük, temizledik. Raflar olması gereken yerlere soktuk. Görmüş olduğunuz gibi hepsi eşit. Normalde şu en üstü bırakacaktım ama altları yapıp şöyle en üste baktığım zaman yani içim rahat etmedi. Oraya da yapayım. O şekilde yapmışken tam yapalım diye düşündüm. O şekilde hepsini yaptım. Alta yani normalde en altta şeyler çizgi romanlarım yoktu. Onun bir üstünde duruyordu ama onları en alta aldım. Şimdi bu görmüş olduğunuz bütün raflara çizgi romanları doldurmaya çalışacağım ama yani dolmayacak. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu en üst tarafa şeyleri koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Benim mesela şu en altta görmüş olduğunuz gibi her manga serisinin ilk cildi var. Yani tek ciltli mangaların hepsini en üste koymayı düşünüyorum. Oraya onları koyayım. Sonra şu ikinci sıraya da Tokyo Ghoul'leri koyabilirim belki. Çünkü Tokyo Ghoul'ler video çekeceğim zaman o kısımda olursa gözükeceklerdir. Ben de Tokyo Ghoul serisini sevdiğim için gözükmesini istiyorum yani doğal olarak. Ya da Tokyo Ghoul'leri direkt o kısma dizerim. Yok ya, Tokyo Ghoul'leri ben oraya dizeceğim. Yani şurası Tokyo Ghoul rafı olacak arkadaşlar. İkinci raf Tokyo Ghoul rafı olacak. Oraya da işte Kahramanlık Akademim Cartı Curtu oraya yatay bir şekilde dizerim. Ondan sonra belki oraya bir de takviye olarak Titan saldırıları atarım. Bilmiyorum, bakacağız. Yani boşluklar bayağı bir boşluk kalacak. Bu benim de işime gelir. Çünkü ilerleyen zamanlarda alacağım mangaları da yerleştirecek yerim olur. Yani benim için iyi. Hatta şurada da yerler kaldı bayağı bir, görmüş olduğunuz gibi. Oralara öylesine koydum attım. Şurada da yerde de mangalar var bu arada. Evet. Başlayalım o zaman ya gençler. Çok konuştuk.
Never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Şu şekilde koydum ama güzel durdu mu sizce ya? Aman dursun böyle ya işte. Çok da şey yapmaya gerek yok. Tamam. Orası Tokyo Ghoul köşesiydi. Orası okey. Tamamlandı. En üst kata şimdi şu rafa da görüyor musunuz nasıl acaba bilmiyorum ki ya. Hı, şimdi görüyorsunuz. Şimdi şu görmüş olduğunuz rafa da arkadaşlar tek ciltli mangalarımı koyacağım. Hemen başlıyoruz. Lan tek ciltleri koyarsak bu sefer yine orası da boş kalacak. <laughs> Tokyo Revengers mesela 1-2 var, tamam mı? 3 de geldi. 3'ü alacağız yakında. Burayı şöyle diyecek ya. Çünkü video çekiyoruz ya, <clears throat> bu tarafta kalırsa gözükmeyecekler. Bu arada bir dahaki alışverişimde, bu ayki alışverişimde Guns'ları toplayacağım. Şu an bir cildi var ama 11'e kadar hepsini alacağım. Yani yakın zamanda orası geliyor. Guns'lar da toplanmış olacak. Mangaları şu an zam gelmemişken toplamakta fayda var kuzenler. Ama böyle koyunca da olmuyor abi ya. Kötü gözüküyor yani. Yok böyle olmadı abi bunu. Buraya alacağız. Yapacak bir şey yok. Oraya başka, ya bunları da koyuyorum buraya ya. 1, 2, 2 tane 3 tane alanların hepsini buraya diziyorum. Şöyle dizim abi. Tamam mı? Efendime söyleyeyim, Naruto'ları koyayım oraya. Limitleri koyayım oraya. Şöyle Naruto'lar. Şöyle limitler. Ondan sonra oraya başka ne atılabilir? Shaman King'ler falan var. Horimiyalar var. Bunları atalım. Şöyle şunları atalım buraya. Şu şekilde dursunlar ya.
Ulan çok mu boş kaldı la böyle? O zaman burayı nasıl yapalım biliyor musunuz gençler? O zaman burayı şöyle yapalım. Sanki bir çizgi roman izlermişsiniz gibi. Nasıl fikir la böyle? Yani serileri göstereceğim böyle. Aynen lan. Oo, böyle güzel oldu, dur. Şöyle. Dur dur, buraya böyle yapacağım, dur. Buraya böyle yapacağız gençler. Buraya başka çaresi yok. Yoksa çok boş kalacak yani, kötü duracak. Mesela Goblin Slayer mı kalsın önünde? Tamam hadi Goblin Slayer kalsın ya. Burası böyle kalacak, tamam mı? Şunlar hepsi tek cilt. Sonra şu butumu ilk cildini şey alayım. Hepsinin ilk cildi önünde olsun, tamam mı? Horimiya ilk cilt. Ah boynum. Şöyle Naruto'lar gelsin buraya. Buraya bir eser daha sar mı lan? Ondan sonra bir tane daha koyayım oraya ben. Bir tane daha oraya gider. Ulan böyle de çok boş kaldı. Böyle çok yer kapladılar be. <clears throat> Aman koy gitsin anasını satayım ya. Oraya da Shaman King'leri dayayayım. Shaman King'leri şöyle dayadım buraya bir de. Ulan nasıl durdu hiç bilmiyorum ha. Hem görsel açısından daha fazla şey gözüküyor. Biraz saçma oldu ama. Lan koy git. Şimdi bir şey diyeceğim. <laughs> Neyse. Şimdi şu görmüş olduğunuz kısım boşaldı. Buraya ne yapıyoruz? Buraya şimdi şöyle yapıyoruz. Hemen şunları ikigamileri yana çektim. Kahramanlık akademileri şöyle çekiyorum. Burada Jujutsu Kaisen'lerim var 3 tane. Burası da şimdi boş kalacak bayağı bir. Lan çok boşluk kalacak ya. Çok mangamız yokmuş gibi birader. Boşuna büyük bir tane şey aldık ama ileride dolacak yani. Şimdiden almakta fayda var. 8, 9, 10, 17, 18 oldu. Burası bomboş kaldı la. Dımdızlak kaldı burası. Tamam, buraya da şeyler diyorum ya. Titan'a saldırı oraya diksem sığar mı acaba? Sığmaz lan, çok fazla var. Buraya da limitleri diziyorum, tamam mı? Ama o zaman bu sefer de şey oluyor ya. Dur ya. Jujutsu'ları diziyorum. Buraya biraz daha böyle popüler serileri dizeyim o zaman. Ondan sonra Tokyo Revengers'lara koydum. Siz görmüyorsunuz belki de ama ben diziyorum ama. Abi böyle video çekmesi çok zor be. Şöyle yan durun siz. Buraya ne bulsam koydum köşesi burası, tamam mı? Ne bulsam koyuyorum köşesi. Ha, benim vaat edilmiş jokerlerim falan var ya. Dur dur, buraya bunları koyalım ya direkt bak diye. Heh. Sonra şöyle vaat edilmiş joker serisini koydum. Uğraşları koysam acaba boy olarak kurtarır mı? İdare eder. Tamam, burası yavaştan artık büyüyor böyle boydan. Yani ne oluyor? Tamam, bu tam buraya oldu ya.
Ama bunda sırası karışık. Ondan sonra bu kısma da bence şeyleri koyayım ya. Şu kısma da inşallah görüyorsunuzdur. Şu kısma da aşk temalı böyle romantizm, cartı curttu, ıvır zıvır onları koyayım. Ya da öyle seçme hakkım yok benim yani. Çünkü çok fazla o tarzda kitabım yok, mangam yok. Lan yok, ben buraya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya Titan Saldırı geliyor, pardon. Burası Titan Saldırı köşe bölgesi. Titan Saldırı hemen direkt buraya hemen buraya diziyoruz abi. Size de götüm dönmüş, siz şöyle gelin. Oğlum bu videonun kurgusu nasıl olacak çok merak ediyorum ya. Saçma bir şey olacak ama yapacak bir şeyim yok. 14, 15, 17, 19. Benim 19'dan sonra 23 var. Yerler eksik. Şöyle koyduk. Gangster'ı dizeyim peşine. Bir tutam gangster atalım hemen. Yok, gangster oyun olunca boydan kaybediyor. Gangster çok büyük kalıyor çünkü kötü duruyor. Yani bir dur lan yerinde. Buraya ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya Satürn evlerini atabiliriz. Bakayım boydan. Yok, bu da boydan büyük geliyor ya. O zaman buraya ev erken yolu atıyoruz. La bu da at hepsini ya. Boyuna bakacaksak o zaman yandık yani. Hiçbir şey koyamayacağız buraya. Şu üstteki yan olan serilerimi diziyorum buraya. Şu görmüş olduğunuz kısma sadece büyükleri dizeceğim. Büyük boyları dizeceğim. O yüzden orası kalacak. Boş kalsın yani. Oraya geldikçe alır koyarız. Breaker'larım var. Hemen breaker'ları direkt koydum. Elime geldi. Satürn evleri koydum. Tamam, oldu orası ya. Ulan ben video çekiyor muyum lan? Heh. Şimdi iki tane rafımız kaldı. Bu rafı nasıl yaparız? En altta benim mangalarım var gençler. En altta görmüş olduğunuz gibi. Bence en alt boş kalsın. Zaten videolarda oralar pek gözükmüyor. O en alt kısmı ben şuraya dizeyim. Şöyle iki rafa doldurmaya çalışayım. Şurada da görmüş olduğunuz gibi Death Note'larım var. Onlar şöyle üst üste duruyor. Onları da yanlamasına dizeyim. Orası da boş kaldı şurası ama. Oraya Death Note'lar sığar herhalde. Şu boşluğa Death Note'lar sığar. Ama o zaman da şurası boş kalır. Oraya da ne sığar? Sessizin sesleri sığar. Yani hep boş kaldı. Kalsın lan. Ben niye üzülüyorum ya? Lan boş kalsın abi. Boş kalırsa ileride alacağım mangaları koyacak yerim olur ya. Nasıl salak adam. Nereye çekiyoruz biz? Kafa kalmadı abi bende ya. Vallahi başım gitti. Sabahtan beri bu video çekmeye çalışıyoruz. Sığar mı sığmaz mı? Oh, sığdı bile. Sonra sırasına göre diziyoruz. Ah be. Şuradaki boşluğa da şunları dizelim. Atalım yani. Burada iki tane kocaman rafım bomboş kaldı. Bence şu rafı da doldurayım ben. Oraya da şunları doldurayım. Sen şöyle al.
<clears throat> Buraya da bir iş rafı yapalım. Hem işlerimizi koyalım. Hem de gidiyor günahları oraya dizelim. Bir de yanına kara kahyayı koyalım. Tamam. Bayağı oğlum çok iyi oldu ha. Bayağı bir rafım boş kaldı şu an. Ki şunları da böyle rastgele koydum yani. Hani aslında oralar da boş da. Ya bayağı bir boş rafım var şu an. Yani bir sürü manga alışverişi yapabilirim kardeşlerim. Evet. Ne. Bunlar da hep eksik anasını satayım ya. Vallahi eksik. Hepsinde bir sürü eksik var. Hemen kara kahyaları koyuyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5'e kadar var da 5'ten sonrası hep eksik. Bu da eksik yani. En sonunda Dragon Ball'larım var. Dragon Ball'ları şöyle koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar. Ve. Dur şurayı sileyim de içim rahat etsin ya. Ve an itibariyle işimiz bitmiş bulunmakta dostlar. Çok fazla boş yerimiz kaldı. Hatta aslında şurası biraz böyle hani şeymiş gibi gözüküyor, doluymuş gibi gözüküyor ama oraya böyle derme çatma attım hepsini dolu gözüksün diye. Görüyorsunuz hep. Orada aslında iki tane cilt var, iki tane cilt var. Şöyle düz bir şekilde koydum ki yer kaplasınlar ve aslında baktığın zaman da güzel görsel şölen yaşatıyorlar bize ama şimdi burası böyle, burası böyle olunca kötü gözüküyor. Yani ya hepsi böyle olması lazım ya da hepsinin şöyle olması lazım hani. Ama şimdi şuraya da şurası gibi yaparsam bu sefer de çok boş yer kalacak orada. Videolarda kötü görüntü yaratacak diye düşündüm. Oraya o şekilde bırakmak zorunda kaldım. İlerleyen zamanlarda yaptığımız manga alışverişle falan artık oraları dolduracağız. Aslında bir yandan seviniyorum işte dediğim gibi. Çünkü yani bir sürü manga koyabileceğim, görmüş olduğunuz gibi. Bir sürü manga koyabileceğim aslında şuralarda da var. Yani bir sürü manga koyabileceğim yer var şu an. Yani uzun bir süre yine yeni bir kitaplık almak zorunda kalmayacağım. Şöyle geniş açıya da geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3 tane koskocaman kitaplığım oldu. Yavaş yavaş koleksiyonumuz büyüyor arkadaşlar. Adım adım heyecana, aksiyona gerek yok. Hiç heyecana, atraksiyona gerek yok. Sakin sakin, yavaş yavaş güzel adımlar ata ata ilerleyeceğiz. Koleksiyonumuzu büyüteceğiz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi beni en başından beri takip eden dostlarım bilirler ki ben bu manga koleksiyonu yapmaya başladığım zaman, bu maceraya atıldığım zaman benim şöyle aslında bir tane rafım vardı. Biraz sadece derinlemesine gelişti. Derinlemesine gidiyordu yani içeri doğru. O kadar. Yani sadece benim tek raftan arkadaşlar, şöyle bir raftan artık şöyle görmüş olduğunuz gibi koskocaman iki tane neredeyse kitaplığı kaplayacak dereceye ulaşmış bulundum koleksiyon konusunda. Yani yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Öyle takdir olacak bir şey değil bu. Yeni başlayan arkadaşlarıma, kardeşlerime de buradan bunu söylüyorum. Yani üzülmeyin lan çocuğun şeyine bak demeyin. Hani koleksiyonu falan var, bir sürü şey falan var deyip de ben nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye üzülmeyin. Ben de yavaş yavaş adım adım yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bir baktım böyle olmuşlar. Yani bundan bir sene sonra, 2 sene sonra belki de bunun kaç katı olacak, 3 katı olacak, 2 katı olacak. Belki de hiç olmayacak. Belli olmaz yani bu işler. Üzülmeye gerek yok. Canınızı sıkmaya gerek yok kardeşlerim.
Bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ben yaparken çok yoruldum. Ama siz sadece izleyip geçeceksiniz bunu. Bilmiyorum. <laughs> Öyleydi kardeşlerim. Haydi o zaman. Ben kaçıyorum. Bu bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz de abone olmadan da gidiyorsanız harbiden ayıp ediyorsunuz demektir dostlar. Ol butonuna basmayı eksik etmeyin. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın kardeşlerim. O kadar uğraştım. Gerçi şimdi o kadar uğraştım beğenin falan diyorum ama siz de şey diyeceksiniz. Lan bana ne amına koyayım, bana mı uğraştın diyeceksiniz. Haklısınız. Ama buraya kadar izlediyseniz beğenmişsiniz demektir. O zaman bir zahmet beğenin la. Neyse. Hadi. Kral kaçar. Öpüyorum sizleri.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.